Kahramanmaraş'ın yiğit evlatları, hanım kardeşlerim, genç kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün bir kez daha ilçeleri ve mahalleleriyle tüm Kahramanmaraş'a, Kahramanmaraşlı kardeşlerime sevgilerimi yolluyorum. Yiğitlik ve asaletin ruh bulduğu bereketli topraklarıyla medeniyetlere beşiklik eden destanlar şehri Kahramanmaraş'ımızdayız. Siz edelerle beraber olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Maraş'a geldiğimiz andan itibaren bizleri yine samimiyetle bağrınıza bastığınız için her birinize teşekkür ediyorum. Birazdan Kahramanmaraş'ın ilk kongresini gerçekleştireceğiz. İnşallah orada da teşkilatımızla olan ahdimizi ve kavlimizi yenileyeceğiz. Ama kongremizden önce hem sizlere bir teşekkür edelim dedik, hem de yapımı tamamlanan deprem konutlarımızın açılışını yapalım istedik. Coşkunuzdan, heyecanınızdan, sevdanızdan dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde otuz bir Mart seçimlerinde Cumhur İttifakı'na güvendiğiniz için, inandığınız için, bize sahip çıktığınız için siz edelere teşekkür ediyorum. otuz bir Mart'ta Maraşlı kardeşlerim bir kez daha AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın gerçek belediyecilik vizyonuyla yola devam dedi. İlk günden beri bizi yalnız bırakmayan Kahramanmaraş otuz bir Mart'ta yine bize olan desteğini esirgemedi. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim Kahramanmaraş'la aramızdaki dayanışmayı daim eylesin. Siz bize nasıl destek olduysanız biz de sizin için aşkla çalışmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle Maraş'a ve Maraşlı kardeşlerimize mahcup olmayacağız. Bu kadim şehir sadece toprağının bereketiyle değil, milletimizin sarsılmaz iradesiyle her dönemde koca bir kale, Anadolu'nun sağlam direği oldu.
Deprem sonrası karşılaştığı büyük zorluklarda dahi başını yere eğmedi. Edelerimiz asrın felaketini yaşamalarına rağmen asla vazgeçmedi, asla pes etmedi, umutsuzluğa kapılmadı. El ele vererek hayata yeniden sarıldınız. Kardeşliğin, dayanışmanın en güzel örneklerini sergilediniz. Hani diyor ya, yedi güzel adamdan biri Erdem Bayazıt. Ey her depremden sonra biraz daha doğrulan, herkesin veba girmiş bir şehrin hem halkı hem seyircisi olduğu bir günde, ey düştüğü yerden kalkmaya hazırlanan ülke, her damlası bir zafer müjdecisi, bir posta eri gibi yağmur yüzümüze değince çıkacağız yola. İşte Kahramanmaraş, merhum şairimizin dediği gibi altı Şubat depremlerinden sonra doğruluyor, devletimizin de desteğiyle düştüğü yerden ayağa kalkıyor. Kardeşlerim, sevgili edeler, altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketinin yaralarını hızla sarmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Dağlar ince, yüksek ise yol onun üstünden geçer inancıyla şehrimizi eskisinden daha güzel, daha dayanıklı ve modern hale getirmenin gayretindeyiz. Yıkımın büyüklüğü karşısında asla yılgınlığa kapılmadan asrın inşasını başlattık. O günden bugüne dek bir an olsun elimizi deprem bölgesinden çekmedik. Depremzedelerimizi bir an önce kalıcı konutlarına kavuşturmak istiyoruz. Bugün bu büyük seferberlikte yeni bir adım daha atıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay Hatay'daki törenimizde yüz otuz bininci yuvamızın anahtarını hak sahiplerimize teslim etmiştik. Şimdi de Kahramanmaraş'ımızda yüz elli beş bininci yuvamızın anahtarlarını teslim etmenin heyecanını ve sevincini yaşıyoruz. İnşallah birazdan canlı bağlantıyla Hatay'ımızda beş bin dokuz yüz, Malatya'mızda iki bin üç yüz on üç, Adıyaman'ımızda altı bin dokuz yüz on iki, Gaziantep'imizde iki yüz elli yedi, Diyarbakır'ımızda altı yüz yetmiş dört, Adana'mızda altı yüz altmış sekiz, Şanlıurfa'mızda iki bin dokuz yüz yirmi dokuz, Elazığ'ımızda bin dört yüz yedi ve Kahramanmaraş'ımızda üç bin dört yüz doksan dokuz olmak üzere toplamda yirmi dört bin beş yüz elli dokuz yuvamızı daha hak sahibi kardeşlerimize teslim edeceğiz. Bugünkülerle birlikte Kahramanmaraş'ta il ve ilçelerde yirmi iki bin iki yüz yirmi sekiz konut ile beş bin yüz yetmiş köy evinin kurasını çekmiş oluyoruz. iki bin yirmi dört sonuna kadar otuz dokuz bin yüz otuz altısı Maraş'ta olmak üzere on bir ilimizde toplam iki yüz bir bin altı yüz seksen sekiz bağımsız bölüm afetzede kardeşlerimize teslim edilecek. Gelecek yıl Maraş'ta altmış üç bin üç yüz konut ve beş bin sekiz yüz kırk altı iş yeri olmak üzere toplam altmış sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı konut ve iş yerinin teslimatı yapılacak. Deprem bölgemizin tamamında ise dört yüz elli iki bin dokuz yüz seksen üç bağımsız bölümü inşa etmiş olacağız. Rabbim bu hanelerimizde oturacak tüm ailelerimize huzur, güven ve bereket ihsan eylesin diyorum. Bu konutların yapımında emeği, alın teri olan herkese, tüm bakanlıklarımıza, işçisinden mühendisine, bütün kardeşlerime, bilhassa da yüklenici firmalara teşekkür ediyorum. Sevgili Maraşlılar, bu kardeşiniz yaklaşık yarım asırdır bir şekilde siyasetin içerisinde. Rabbim bizlere çok farklı görevlerde ülkemize ve milletimize hizmet etmeyi nasip etti.
Geldiğimiz her makamı bir zıplama tahtası olarak değil, Türkiye'ye eser ve proje kazandırmak için bir fırsat olarak gördük. Bakınız, altı Şubat'ta Türkiye hem kendi tarihinin hem de insanlığın başına gelmiş en büyük doğal afetlerden birini yaşadı. Sadece Maraş'ta yedi bin dört yüz doksan iki bina yıkıldı. Enkaz altında kalan iki bin yedi yüz seksen sekiz Maraşlı kardeşimiz depremde vefat etti. Rabbim hepsine rahmet etsin. Onları cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Depremden Maraş, Hatay, Adıyaman başta olmak üzere on bir ilimiz etkilendi. Tam altı yüz yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi altı konut ya yıkıldı ya da ağır hasar gördü. Dikkatinizi çekerim. Bu sadece konut sayısı. İçinde iş yerleri yok. Bu ne demek biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Neredeyse iki buçuk milyonluk bir nüfusu barındıran tek bir şehrin tamamen yok olması demek. Depremin ekonomimizde yol açtığı tahribat yüz dört milyar dolardan fazla. Toprağa verdiğimiz elli üç bin yedi yüz otuz beş kardeşimizin kalbimizde bıraktığı yaralar belki de hiç iyileşmeyecek, hiç kapanmayacak. Tüm bunlar ortadayken ana muhalefet genel başkanının bize sataşmasına ne demeli? Az çok bu işleri bilen herkesin takdir ettiği bir inşa ve ihya seferberliğinde hükümetimizi insafsızca eleştirmenin kime ne faydası var? Sayın Özel çıkmış, deprem konutları on yılda bitmez diyor. Daha bunun gibi nereden tutsan elinde kalacak bir sürü tezviratı, iddiayı ve iftirayı grup kürsüsünden ortalığa boca ediyor. Ben buradan kendisine soruyorum. Sayın Özel, siyaset boş atıp dolu tutmasını beklemek midir? Güneşe, yağmura, fırtınaya aldırmadan afet konutlarını bitirmek için çalışan kurumlarımızın emeğini, gayretini hiçe saymak sana ne kazandıracak? Allah aşkına altı Şubat'tan beri deprem turistliği dışında ne yaptınız?
Hangi işi bitirdiniz? Taahhüt ettiğiniz hangi projeyi teslim ettiniz? Hangi yaraya merhem oldunuz? Bölücü terör örgütüne iltisakı sebebiyle görevden el çektiren bir şahsın kapısında yirmi dört saat nöbet tutmak dışında hangi icraatınız oldu? Bak, biz bugün Maraş'ta aziz milletimize söz verdiğimiz üzere yüz elli beş bininci konutumuzun kurasını çekiyor, anahtarını teslim ediyoruz. Eski genel başkanınız on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde millete bedava konut sözü veriyor, meydanlarda ahkam kesiyordu. Madem bedava konut verebiliyorsunuz, belediyeciyle belediyeler aracılığıyla yapsanız ya. Elinizi tutan mı var? Halep oradaysa arşın burada. Hadi buyurun yap. Kardeşlerim, bunlar yapamazlar. Bunlar millete hizmet edemezler. Bunlar para balyalarını yığma dışında taş üstüne taş koyamazlar. Biliyor musunuz niye? Çünkü bunların iş yapmak, hizmet üretmek gibi bir derdi yok. Bunların tek bildikleri algı ve reklam yapmak. Bir de fahiş fiyatlarla, şişirilmiş faturalarla konser düzenlemek. Çok açık söylüyorum. İş yolsuzluğa, hırsızlığa, milletin malını yandaşlara yağmalatmaya gelince C H P'den hünerlisini kimse bulamaz. Ama söz konusu hizmet olunca, vatandaşın dertlerine çare üretmek olunca araki bulasın. Bunların devrik genel başkanı hükümet bu enkazın altında kalır diyordu. Kaderin cilvesine bakın ki bu zat önce seçim sandığının, daha sonra da kurultay sandığının altında kaldı. Oğlum diye bağrına bastığı kim varsa ellerine geçen ilk fırsatta bunun böğrüne hançeri sapladı. Bunlardan ülkeye de millete de hayır gelmez kardeşlerim.
C H P ve C H P'li siyasetçiler ne bu ülkeyi tanıyorlar, ne bu milleti tanıyorlar. Şehirlerimizde ne yapıldığından, hangi hizmetlerin olduğundan bile haberdar değiller. Depremden etkilenen il sayısını sorsan inanın bilmezler. Nurhak'ta yok dedikleri hastanenin elli altı yataklı olduğunu ve hasta kabul ettiğini bilmezler. Türkoğlu ilçemizdeki yüz yirmi yataklı acil durum hastanemizi Aralık ayı içerisinde tamamlıyoruz. Toplam dört yüz yataklı acil durum hastanesi projemizi ise Ocak ayı içerisinde Kahramanmaraş Devlet Hastanesi olarak hizmete açmayı hedefliyoruz. Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nin yanında yapımı süren altı yüz yataklı yeni hastanemizi de iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında bitireceğiz. Yeni bir müjdeyi şehir hastanemizde veriyoruz. Kahramanmaraş'ımıza kazandıracağımız bin yataklı iki yüz elli bin metrekare kapalı alana sahip şehir hastanemizin proje çalışmalarını tamamladık. iki bin yirmi beş Ocak ayı itibariyle yapım ihalesi sürecini başlatacağız. Buradan C H P Genel Başkanı Sayın Özel'e diyorum ki Ankara'da siyasetçilik oynamak yerine gel eser ve hizmet siyaseti nasıl yapılırmış Kahramanmaraş'ta gör. Bizi kendinizle de karıştırmayın. Çünkü biz söz verince unutan değil, gecesini gündüzüne katıp gerçekleştirmeye çalışan bir hükümetiz. Seçim meydanlarında ne söylediysek hepsinin de arkasındayız. Hedefimiz deprem bölgesinde evine girmeyen, iş yerine kavuşmayan tek bir kardeşimizi dahi bırakmamaktır. Tıpkı Erdem Beyazıt'ın dediği gibi Allah'ın izniyle yaralarımızı hızlıca sarıp yola yeniden yepyeni bir heyecanla çıkacağız. Her damlası bir zafer müjdecisi olan yarınları Maraşlı kardeşlerimizle birlikte yine biz karşılayacağız. Kahraman şehrimizin asli hüviyetine sadık kalarak çok daha modern, çok daha güzel bir Maraş'ı el birliğiyle yine biz inşa edeceğiz.
Gayret bizden, tevfik Allah'tandır diyoruz. Sevgili edeler, aziz kardeşlerim, yirmi bir aylık sürede afetlere dirençli, çevre dostu, sıfır atık uyumlu, akıllı ve modern şehirleri inşa ve ihya ediyoruz. Dünya ölçeğinde böylesine büyük ve geniş bir projenin bu kadar kısa sürede hayata geçirilmesi çok nadir rastlanan bir başarıdır. İnanıyorum ki bugün teslim ettiğimiz her yuva, ayağa kaldırdığımız her eser, geçmişe saygımız ile geleceğe olan inancımızın bir ifadesidir. iki bin yirmi beş yılının sonunda sadece yeni yuvalarımız bitmeyecek, aynı zamanda tüm evlerimizin pencereleri de huzura açılacak. Depremzede illerimiz artık afetin değil, huzurun, umudun ve güvenin adresi olacak. Kahramanmaraş gibi eşsiz gayretin, emsalsiz şehirleri Türkiye yüzyılının mührünü taşıyacak. Canlı bağlantılara geçmeden önce sizlere bir müjde vermek istiyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığımız, Çevre Bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'mizin ortaklığıyla muhteşem bir yatırımı şehrimize kazandırıyoruz. Kahramanmaraş'ımıza on yedi bin beş yüz seyirci kapasiteli stadyumumuzun merkezinde olduğu bir spor kompleksi inşa edeceğiz. TOKİ'mizde yüz yirmi bir bin beş yüz metrekarelik arazi üzerindeki projemizde olimpik yüzme havuzundan kafeteryalara, kamp merkezinden uluslararası spor salonlarına kadar her şey olacak. Spor kompleksimizde, şehrimizde hem uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapacağız, hem de nice yıldızları yetiştireceğiz. Spor tesisimiz, gençlerimiz başta olmak üzere Maraş halkına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Deprem konutlarımızın yapımında emeği geçen Çevre Bakanlığımızı, TOKİ Başkanlığımızı, AFAD'ımızı, hayırseverlerimizi, işçisinden mühendisine tüm kardeşlerimi canı gönülden tebrik ediyorum. <clears throat> Allah yolumuzu açık, birliğimizi daim eylesin diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.